Selamünaleyküm. doksan bir model Şahin. Araba benzinle çalışmıyor. Ee, yani çalışıyor ama gaz yemiyor. Çalıştıralım bir arabayı. Gaz verelim. Bak gaz verdim, stop ediyor. Tamam. Şimdi arabanın karbüratörünü sökeceğim. Ee, içerisini güzelce dağıtacağım. Parçaları güzel temizleyeceğim. Ondan sonra ayarlarını yapacağım. Otomatik çiklesi de çalışmıyormuş. Otomatik çiklesini de aktive edeceğiz. Temennim o, e, güzel bir şekilde yapacağız. E, bir de çalışmış halini gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Karbüratörün temizliği tamam. Işıl ışıl oldu. Ayarlarını da yaptım. Şimdi takmasına geçelim. Karbüratörümüzü yerine oturtturduk. Ayarlarımız tamam. Çalışması bu şekilde. Arabaya bir sibop ayarı yapılacak. Şöyle gaz yemesini de gösterelim. Gaz vermeden de çalışmış halini gösterelim.